Artık hiçbir ihtiyaç maddesinin sıkıntısı çekilmediği şu güzel memleketimizde eskiden olduğu gibi uzayıp giden kabak kuyruklarına itibar etmeyelim. Eskiden kabağım yok diyene bir kamyon dolusu kabak gönderirim diyen kişilerin yerine bugün Allah'a şükürler olsun, İş bitirici yönetimin iş bitirici elemanları 12 Eylül öncesi karanlık günlere dönmemek ve ülkemizin şu anda içinde bulunmuş olduğu huzur ve güven ortamında süper kabaklar yetiştirmeye devam etmektedirler.
Hala devam ediyor mu?
Süper kabaklar yetiştirmek sadece ve sadece iktidarımıza nasip olmuştur. Bunu da hepinizin huzurunda bir kez daha açık ve seçik olarak ifade edeyim.
Tamam. <laughs> Peki.
Yani zorladınız mı?
Fena yapmıyor ama.
Fena değil.
Fena yapmıyor yani canlı görünce.
Fena değil. Fena değil.